Çocuklar uyanmadı mı ya daha? Ah, saat kaç? Ay, ne? Saat on mu? Alarmım daha yeni çalıyor. Çocuklar on birde hazır olmaları gerek. Ay daha köpüşler uyuyormuş. Kapatayım. Hemen çocukları uyandırmam lazım. Jessica, Jessica kızım kalk çabuk. Ay anne ne oldu ya? Kızım kalk, okula geç kalacağız. Ne? Tamam, çantanı hazırladın mı? Evet. Tamam o zaman şu ışığın niye açık? Ne? Tamam ben e, Thomas'ı uyandırıyorum. Sen hemen üstünü başını falan neyine gel. Tamam anne. Thomas. Thomas. Efendim anne. Kalk hadi, okula geç kalacaksın. Ne? Hadi yavrum hadi. Çantanı hazırladın değil mi? Evet. Üstüme ne giyeyim? Aman şunu giyeyim gitsin ya. Ay bununla uğraşacağım. Anne ben hazırım, çantamı da alayım. Ay. Aldım. Ben hemen üstümü giyiyorum, size bir şey işte üstünüzü başınızı giyin. Tamam. Ben de giyineyim, ne giyeyim. Aa, hava bugün biraz şunu giyeyim. Hı. Kapat hadi. Hadi çantanı alsana oğlum. Unuttum anne ya. Hadi gelin hadi. Ben e, şey üstümü giyeyim, siz e, alta gidin. Tamam. Ay şunu giyeyim. Şunu da takayım. Hı. Jessica ne oldu? Biz beslenmemizi okulda unuttuk. Ne? Şaka de. Hayır okulda. Bir dakika ben de bakayım. Benimki de yok. Bende de yok ya bak. Çocuklar ne oldu? Hani beslenmelerinizi verin, hemen beslenmelerinizi koyacağım. Anne şey ne? Anne. Anne biz beslenmeleri okulda unuttuk. Ne? Neden? Kaptım. Neyse. Ee, bilmiyorum ki. Tamam sen unuttun. Yalan söyleme. Kendi beslemeni alabilirdin. Çocuklar. Çantanıza koyacağım. Tamam anne. Ay. Ee, hadi hadi siz bir, bir şeyler yapın. İşte. Ödevlerinizi falan yapmadınız mı? Yaptık. Yaptık. Tamam o zaman hemen ben e, yemeğinizi neyinizi yapıp geliyorum. Çocuklar bunlar pişiyor. Tamam anne biz içeri gidiyoruz. Tamam içeri gidin, kahvaltı hazırlayayım mı? Yok yok. Aynen gerek yok. Bir şeyler düreyim ister misiniz? Hayır hayır anne.
Tamam, bunlar pişsin o zaman. Ha, geç kalacağız sanırım. Saat kaç? Dur bakayım. <gasps> Saat çok geç olmuş. Anne geç kalsak ne olur ki? Kızım ne olur olur mu Jessica? Dın dın. Aha dur. Pişti galiba. Ben bakayım. Elimiz yüzümüzü yıkamadınız. Hemen koşup yıkayayım. Ben yıkarım zaten. Ay elim, ay elim yandı. Aç şunu çabuk. Şunu kapatalım. Elim elim elim. Üf, sen git ya şuradan. Sinir bozdu bu. Ay elim yanıyor. Ver şu kızım çantanı çabuk. Ah. Dikkat edin, e, poşet şey olabilir. Hadi hadi hemen yüzünüzü yıkayın. Hemen çıkmamız lazım. Zaten geç kaldık. Ben sizi nasıl okula koşu koşu bırakacağım. Anne zaten okul yakın. Ama kız boş ver. Yıka yıka yıka. Piş, piş. Sil hemen sil sil sil. Oh sen, sen de yap. Ah, ben de yıkayayım. Ay. Heh. Saçlarınızı hemen şey yapalım, yağlanmasın. Kendime de yapayım, benimki de yağlanmasın. Ee, sen en son kolunu ağrıyordu. Thomas e, iyileşti mi? Bilmiyorum ki anne. Gel bakalım. Kolunu biraz şöyle yaradan dökelim. Hı. Tamam. Sen hazırsın, sen hazırsın. Ee, şimdi gidebiliriz galiba. Anne bu kadar acele etmez misin? Etmem gerek çünkü saat şu an on bir oldu. Ay. Hadi hemen çıkalım hadi. Ay geç kalacağız valla. Kapıyı kilitleyeyim. Hı. Gidelim acil. Ha, geldik. Sanırım yoklamaya almışlar. Ee, hoş geldiniz. Buyurun. Ee, şu an geçebilir miyiz? Ee, şu an saat yani dersin e, başlamasına beş dakika var. Geçebilirsiniz. Herkes geçebilir. Ucuz kurtulduk. Şurada yoklama alacaklar. Siz gidelim. Siz de geçebilirsiniz. Ay pardon. Evet. Geçebilirsiniz. Ee, ama bir daha geç kalmayın. Çünkü müdür bana kızıyor. Aa, özür dileriz. Çocuklar hadi. Aa Sayda ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Valla ben de ne yapayım çocuklarla işte. Aa ne yapıyorsunuz? Sizi hiç fark etmedim bu arada. Geç kalacağız bence, gidelim. Bence de, bence de.
Anne benim tuvaletim geldi. Kızım saçmalama. Anne altıma yapacağım. Gerçekten çok güzel. Ah, tamam hemen hemen git gel, tamam mı? Seni burada bekleyeceğim. Yaptım. Popunu sildin mi? Evet. İyi. Ay geç kaldık. Ee, tık tık tık. Aa, çok, gelebilirsiniz. Şey hocam geç kaldığımız için özür dileriz. Geç kalmadık aslında. Derse de o kadar geç kalmadık. Hmm, tamam. Hadi kız oğlum yerine geç. Hadi kızım oğlum yerine geç. Anne bu benim tokamı vermiyor. Dövüşecek de zaman değil. Ay, hadi hadi. Ay. Ah. Aa bu şey Jessica'nın beslenmesi değil mi? Aynen. Ee, sanırım Heidi'nin çocukları gelmeyecek. Yok onlar yoldaydı en son. Tık tık tık. Girebilirsiniz. Çok geç kaldığımız için ay, özür dilerim. Ee, sorun değil ama izin kağıdı isteseniz olabilirdi. İzin kağıdı mı? Tamam. Aa, anne beslemem. Kızım ne bağırıyorsun? Ee, tamam geçebilirsiniz yerinize. Anne benim beslenmem yok. Ben sabah geldiğimde buralarda bir beslenme görmüştüm ama sanırım bir çocuk geldi bu benim deyip aldı. Senin olduğunu bilseydim vermez. Hocam ya. Neyse sana yeni beslenme alırız. Kızım yemeğini yedin mi bakayım? Anne yemedim. Niye yemedin? Açık e, işte. Tamam çocuklar e, hadi o zaman. E, ben yani çocuğu görürsem alırım beslenme. Beslenmeyi. Tamam hocam e, görüşürüz. Gelin biz de beraber gidelim. Aa, pardon. E, gidelim. Var ya. Beslenmeyi nasıl verebilir ya? Bence nasıl verebilir? Yani bilmiyorum. Yani valla yani çocuğa şimdi gidip beslenme alacağım. Aa, tamam görüşürüz. Ben o, eğer o çocuğu görsem var ya belki elinde falan da görürüm de alırım yani. Aynen alırsın. E o zaman hadi gidelim yani, burada durmayalım. Şimdi müdür falan ne de kızar bize. Tamam o zaman ben de izin kağıdı alacağım. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Notların hepsine girdiğime göre artık gidebilirim. Çok yoruldum ya gerçekten. Ah, tık tık tık. Ay yine ne oldu? Girebilirsiniz. Buyurun. Aa, merhaba, ben izin kağıdı almak için gelmiştim de. Peki. Kaç tane? İki tane. Bu arada sanırım şu izin kağıdı olmadığı için bir tanesi izin kağıdı olarak düşünün.
Hmm, şuradan bir tane seçeyim. Ee, buyurun izin kağıtları. Bunlar çok saçma oldu. Ee, tamam teşekkür ederim. İmza atmanız gerekli. Ee, kağıda ben imza atayım, getirin. Buyurun. Diğerini de atayım. Buyurun, alabilirsiniz. Çıktı çıktı. İyi günler, gerçek teşekkür ederim. Rica ederim. Ay tık tık tık. Girebilirsiniz. Ben getirdim. Buyurun. Tamam, çıkabilirsiniz. Oh be, ucuz kurtuldum. Şu izin kartlarını şuraya göreyim. Götüreyim de. Zaten lazım değil. Evet.